Koş kızım, koş. Ay çok heyecanlı. Ya kız canavarla karşılaşırsa şimdi? Canavar da şatoda. Dudu bak, kızın durumu çok korkunç. Dudu, Dudu. Ah canım, yine uyumuş. Pek de tatlı uyuyor. Ama ben örtü getirip üstünü örtemem ki şimdi senin. Hay Allah. Dudu, hayatım, Dudu, Dudu, Dudu.
Hmm.
Hadi kalk odamıza gidelim. Burada uyumuşsun.
Uyumuyorum. Haberleri izliyorum.
Oho, haberler bitti de arkasından başlayan filmi yarıladım bile.
Sahi mi? Ay, bu defa hamileliğim çok ağır geçiyor. Hep uyuyakalıyorum.
Kızlara hamile olduğun yaşta değilsin artık. Böyle geçmesi normal. Hadi uykun kaçmadan git yat.
Tamam.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Seni bekliyorum.
Beni mi?
Evet, seni.
Niçin?
Hadi gel, beraber çıkalım. Şöyle sana bir güzel sarılayım ha.
Ah, bu hamilelik vallahi de billahi de Dudu'yu yumuşattı. Neler söylüyor öyle?
İçinden konuşma Taci. Bak karnımdaki çocuğun hatırına seni affettim bu defa.
Bir de beni eski halime çevirsen de o çocuğu şöyle doya doya kucağımda tutabilsem.
Tamam, biliyoruz. Sihri bulunca yapacağız. Uzatma artık.
Aman bul, er ya da geç bul da yeter ki o güne kadar bu düşünceden vazgeçme. Hadi yatalım.
Hadi.
Biri arıyor, bakmayacak mısın?
Aa, kimseyle konuşamam. Sabah arasın. Uykum kaçar sonra. Hadi gel.
Aman ne hoş şey bir perinin kocası olmak. Odaya girdin, pijamanı üzerine geçirdin, onu yaptın, bunu yaptın, derdin yok. Bir sihir, doğru yatağın içindesin.
Aa, ilk defa senin ağzından peri olmamla ilgili güzel bir söz çıktı.
Sen sihirlerini iyi şeylere kullan, canımı ye.
Aa, kim bu salondaki sihirli aynadan vazgeçip beni yatak odamdan arayan?
Her kimse yatak odası sihirli aynanı bilen biri. Cevap ver bari, acil olmalı.
Buyurun.
Dudu Hanım. Aa, demek sizsiniz.
Evet, Dudu Peri benim de siz kimsiniz? Ne cüretle beni yatak odamdan arayabiliyorsunuz?
Evet yani, ya kadın üstü başı açık yatsaydı, ayıp değil mi?
Biz kardeşiz. Ben ona kötü gözle bakamam. İçiniz rahat olsun.
Neyiz, neyiz, neyiz?
Ben Ali abla, senin kardeşinim. Hem de öz be öz kardeşin. Babalarımız aynı.
Aa, o sen misin? Dudu, kardeşim pek gençmiş maşallah.
Bugüne kadar benim kardeşim değildin, bundan sonra da kardeşim olamazsın. Çek git.
Ben sana ne yaptım ki?
Annen yıllarca babamı bizden çaldı. Sana bakınca onu hatırlıyorum. Çek git.
Ama bir kere...
Sen gitmezsen ben seni yollamasını bilirim. Bak hem de nasıl.
Neden böyle yaptın Dudu?
Yorum yok, tek bir söz bile duymak istemiyorum. Zıbar yat. Ben de yatıyorum. Uykum kaçsın istemiyorum. Kardeşimmiş.
Allah! Allah, hayat ne kadar zor. Anasını satayım. Her şeye tek başıma yetişmekten nasıl bunaldım. Nasıl bunaldım. Allah'ım sen yardım et yarabbim.
İçeride kim var?
Ben varım Çilekçi.
İşin uzun sürecek mi Firuze abla?
Acil mi, çıkayım mı?
Yok, biraz tutarım. Üf. Bundan sonra saat kuracağım. Erkenden kalkıp tuvaletimi yapacağım. Her sabah sıra bekliyorum ya, her sabah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe.